Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyi, mutlu, huzurlusunuzdur. Evet arkadaşlar, burçların tarot açılımlarını yapmaya devam ediyorum. Tüm burçlara tarot açılımlarını yapacağım. İçinizde bir kuşku kalmasın. Lütfen sizden sabır bekliyorum arkadaşlar. Bugünkü burcumuz Koç burcu. Kartlarımı Koç burçları için açacağım. Koç burçları da güzel dileklerinde, isteklerinde bulunsun. Bakalım kartlarımız onlara neler söyleyecek. Hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğenip yorum yapmayı da. Bununla birlikte Hacer'le Tarot kanalımı açtım. İlerleyen zamanlarda tüm tarot açılımlarımı o kanalımdan yapacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Hadi o zaman geçelim açılımlarımıza. Evet. Koç burçları. Hayatında hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Bilinçaltın yerle bir olmuş vaziyette. Eski alışkanlıklarından vazgeçmen lazım ki kendini iyi hissedeceğin bir zaman dilimine giresin. Şu an zaten kendini hiçbir şekilde iyi hissetmiyorsun. Bu ara zaten birçok duygunu geri tepmişsin. Duyguların açığa çıkmasından korkuyorsun. İkili ilişkilerde farklı bir bakış açısı edinmen gerekiyor. Yeni bir hayata geçmek istiyorsan alınan kararlarda net olmalısın. Sakin, durgun bir dönem gelecek. Yani rahatlatacak seni, zekanı, kendini geliştireceğin zamanlar var. Maddi durumunu birazcık geri plana atmış olabilirsin. Bununla birlikte Kupa Kraliçesi, sen ne kadar ince, anlayışlı, fedakar olsan da olaylar kendi seyrinde yol alacak. Anlaşılmadığını düşünüp kendini geri çekme. Sevgin çok yoğun olduğu için seni duyarlı olmaya itiyor. İyileşmelisin. Güzel şeylerin sezgilerine birlikte olacağını ve bu sezgilerini kullanmaya yönleneceğin zamanlar var. Çekici, yaratıcı, hayal gücü yüksek bir yapım var. Olaylarda kendini hep böyle ne diyeyim ön plana atıyorsun. Lakin atmanda sıkıntı yok. Çünkü birçok sıkıntı yaşamışsın ama artık başarı, mutluluk birçok hissinde beraber geliyor. Hırslı bir yapım var. Bu hırsınla zaten güvenilir olduğun için <clears throat> çok pardon. <clears throat> Bu hırsınla güvenilir olduğun için, sadık olduğun için, insanlara yardım edip birçok konuda arkalarında olduğun için karakterinle birlikte uyuşuyor. Ve bu barış, mutluluk, huzur getirecek sana. Sen iyi bir eş, anne, baba olabilecek yapıya sahipsin. Bununla birlikte <clears throat> arkadaşlar çok pardon. Tıkandım arkadaşlar, devam edelim. Kılıçası, var olan problemin çözümü için başlangıç yapma zamanın gelmiş. Zaten sen de bunu istiyorsun.
Bununla birlikte yıkıcı bir yaklaşım değil bu yaklaşımın. İyi, olumlu anlamda bunu da söyleyeyim. Hayatını düzenleyeceksin. Mantığını ön plana çıkarıp duygularını kontrol altına alıyorsun. Gergin bir zamanda bir anlaşma elde edebilirsin. İlahi adaletin yerini bulmasını istiyorsun. Hayatında girişimci, cesaretli olacağın zamanlar geliyor. Bununla birlikte engeller, senin düşündüğün o engeller ortadan kalkacak. Özgür, başarılı zamanların geliyor. Şüphelerinden sıyrıl. Çünkü bu şüpheler seni kararsız olmaya itiyor. Kararlı olacaksın. Bununla birlikte şöyle yapayım. Değnek sekizlisi, neyi hedeflediğine dikkat et. İsteklerin hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Ona göre hedeflerini belirle. Olumlu olmalısın. Güzel sürprizlerin var. Canlılık gelecek hayatına. Ani olan olaylarda kabullenici olmalısın. Yani birden bir şey olduğunda tamam ya, sakinim ben. İnançlarının yıkılmasına kesinlikle fırsat verme. Her türlü iletişimin artacak. Umut dolu bir hayata geçişim var. İletişim kopukluklarının ortadan kalkacak. Aşk, ilişki olarak konuşmalarım var. Mesajlaşmaların gerçekleşecek. Bir seyahat, ilerleme ya da bir yerlere bir planın olabilir. Değnek üçlüsü, önüne açılan güzel geleceğin farkında olmalısın. Pozitif düşünmelisin. Çok çabaladığın bir durum sonuç verecek iyi anlamda. Kendine güvenin geri gelecek. Başarılı bir insan olmak için adımlarım var ve bunlar zaten olumlu anlamda. Bir görüşme veya buluşma gerçekleşecek. Gururun seni bazı konularda durduruyor. Güç kazanma isteğin var. Yani bir konuma gelmek, bir yere gelmek istiyorsun. Bununla birlikte kupa yedilisi, bazı şeyleri abartıyorsun. Düş kırıklığına uğramak istemiyorsun. Ayakların yere sağlam bassın ki düş kırıklığına uğrama. Artık hayatını etkileyecek olaylar var ama bunları kötülerini görmemezlikten gel, iyilerini al. Aniden kararsızlığa düşebilirsin. Hedeflerine dikkat et. Kötü alışkanlıklardan uzak durman lazım. Savurganlıktan bir şekilde uzak durman lazım. Her olanağın bir sınırı olduğunu bilmen gerekiyor. Bununla birlikte son kartım kılıç altılısı. Yeniliklere ve arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bitsin, devam edeceğim. Evet, devam edelim. Yeniliklere ve farklı bir döneme gireceksin. Yeni şeyler olacak hayatında. Bu kart dinginliği işaret ediyor. Bir tehlikeden, bir insandan kaçmak zorunda kalabilirsin. Sıkıntılardan bir yolculuk, taşınma ya da bir ortama girerek kurtulacaksın. Hedefine giden yollarda ilerlemen için uygun koşullar oluşacak. Merak etme. Bir kişi aracılığıyla yeni görüşmeler gerçekleştirebilirsin. Merak etmiyorsun. Çünkü sen korktukça bir şeyler ilerlemiyor. Bakış açın zaten değişecek. Evet, devam edelim. Koç burçları için açılımlarımıza.
Şimdi çok konuda kendinden eminsin. Sıcakkanlısın, akıllısın, olaylara minnetkar kalabiliyorsun. Ama kinin de en üst seviyede, bunu da unutmayalım. Kanatlarını açman lazım. Kabiliyetlerini ortaya koyacaksın. Bununla birlikte evet, duygusal, romantik, meraklı olacağım bir zaman dilimi geliyor. Eğer isteyen bir insanla tekrardan bir araya gelmekse iyi anlamda evet, ama yeni bir yol çizmek istiyorsan aşık olma ve ilişkinin ciddiye gitmesi, evlenme gibi olaylar söz konusu. İyi ekilmiş sağlam adımlar, kendine güveninle birlikte birçok konuda netlik istiyorsun. Bu endişelerin gereksiz zaten. Bu netlikler oluşacak. Sen en kötüsünü bekliyorsun. Kendini çok yormuşsun, üzmüşsün, uykusuz gecelerin var. Ama işler yoluna girecek. Zor bir durumun sonu öyle ya da böyle geliyor. Bununla birlikte bir seyahate çıkabilirsin. Kafanda çok fazla şey var. Bunları çok düşünüyorsun. Stresli ilişkiler, sağlıksız birçok sıkıntı seni bunaltmış. Merak etme, ilerleme arzun var. Daha anlamlı, daha iyi şeyler için çabalıyorsun. Zaten iyi anlamda ruhsal bir döngün gerçekleşecek. Bununla birlikte. Evet, her ne olursa olsun birçok konuda savrulmuşsun, dağılmışsın, belirsizlikler kafanı yormuş, üzülmüşsün. Ama hayatında yeni bir döngü gerçekleşecek. Sıfırlayacaksın. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorsun. İyileşme dönemine gireceksin. Kötü günler geride kalacak, ruhsal şifalanacaksın. Kalbindeki yaralar iyileşecek. Kadersel bir süreç geçireceksin. Sistem böyle senin istediğin değil, kontrolsüz bir şekilde gidecek iyiye. Sen artık üzülmek, keder dolu günler yaşamışsın. Birçok konuda geriye gitmişsin, kalbin kırılmış, yani üzülmüşsün, tekrar yaşamak istemiyorsun. Yeni bir adım söz konusu. İstediğin yönde gidebilirsin. Aşk kapını er ya da geç çalacak. Kadersel olarak şansın yaver gidecek, dileklerin gerçekleşecek. Arzu ettiğin ne varsa buna kavuşmaya, yani şansını yakalayacaksın. Evet arkadaşlar, bugünlük Koç burcu tarot açılımım bu kadardı. Sizden sabır bekliyorum. İlerleyen günlerde tüm burçlara bakmış olacağım. İlginiz alakanız için teşekkürler. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi düşünelim, iyi olsun. Hoş kalın, hoşça kalın.